Siz bunu izlerken bilmiyorsunuz ki bu üçüncü denemem <laughs> videoyu çekerken, çünkü her seferinde salak bir aksilik oldu ama hepsi benim suçum tabii. Neyse, şimdi <laughs> yeniden çekiyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz öncelikle, ben Burak Bek. Ee, takip ettiğiniz, yorum yaptığınız, Twitch'ten ulaştığınız, Discord'dan ulaştığınız, işte YouTube'dan geldiğiniz için, Instagram'dan geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle hepinize. Ee, ilk video yayınlayalı Phasmophobia ne kadar oldu? dört gün falan oldu. dört gündür inanılmaz bir tepki alıyorum sizlerden ki e, yani iki bin on ikiden falan beri yayın yapıyorum Twitch'te. İşte e, tabii bırakıp başla bırakıp başla falan durumları oluyor tabii. İşte YouTube'da iki bin yediden bu yana videom var, öyle söyleyeyim. Hep bu şeyin içindeydim yani, bir şeyler yapan biriydim bu noktada. otuz iki yaşındayım. Şimdiye kadar bu kadar mutlu olmamıştım yaptığım şeylerin karşılığını alırken. O yüzden destek ya en, en ufak bir kişinin bir yorum yazması, bir kişinin bir videoyu beğenmesi, bir kişinin güzel bir söz söylemesi e, bir insanın gününü değiştirebiliyor. Benim günümü değiştiriyorsunuz son bir haftadır. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Umarım ben de e, yaptığım içerikle, ki inanın üstüne düşmüyorum içeriklerin. Yani yayında falan yaptığım <laughs> şeyleri koyuyoruz. Biraz editliyoruz. Atıyoruz ondan sonra şeye. Ona rağmen hani sizi mutlu edebiliyorsak bu vasat içeriklerimizle, sizin vaktinizi güzel, güzel geçirmenizi sağlıyorsak ne mutlu bize. Çok teşekkürler. Ee, evet, ne yapacağım şimdi? Phasmophobia. Phasmophobia'da aslında yapılacak fazla bir şey kalmadı. Ee, bir iki içerik fikri, bir iki video fikri daha var aklımda. Onları da işte bu bir, bir iki gün içinde e, yapmaya başlayıp işte hafta sonuna kadar uyarlayacağım. Onlara geçene kadar da şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Çünkü sizden şöyle tepkiler geliyor. Abi nasıl iyi oynarız? Abi nasıl daha iyi olabiliriz? Abi şu nasıl? Abi bu nasıl gibi. Ben de bu yorumlar üzerine, bu sorular üzerine şöyle bir şeye karar verdim. Ee, beş tane ipucunun bulunduğu, ya yani beş tane tip olan, beş tane hint olan video serisi yayınlayacağım. Bu dört video olur, beş video olur. Videoları olabildiğince kısa tutacağım. Maksimum on dakika falan olacak. Mesela bu video altı yedi dakikada e, bitebilir. E, bu tarz e, bir seri yapacağım. Böylece izlerken sıkılmayacaksınız ve tak açacaksınız beş tane tip. Hem aklınızda tutmak kolay olacak. Çünkü öyle uzun rehber ve ipucu videoları yapıyor ki insanlar. İşte yirmi tane en iyi, en önemli yirmi şey ipucu diyor. Abi sen beşinci ipucuna geldiğinde atıyorum biri unutmuş oluyorsun. ona geldiğinde ilk yedisini unutmuş oluyorsun falan. O yüzden böyle hap hap şeklinde videolar yapacağım. Aynı zamanda da böyle sizle dertleşeceğim. Böyle konuşmak da hoşuma gidiyor açıkçası. Yayında olmayıp böyle söyleyebil, chat'i görmeyip söyleyebileceğini söylemek de güzel bir hismiş açıkçası. Bunun dışında ne yapıyoruz? Ee, gelin abi yayınlara gelin. Her gün, hafta içi her gün, hafta sonu her gün, haftanın yedi günü e, saat dokuzda Twitch'te canlı yayındayım. Adresimiz neydi? Twitch T V slash burak bek. Twitch'e gelin, Discord'umuza gelin, YouTube'dan takip edin. Follow atın, şey yapın, mesaj atın lütfen lütfen etkileşim, etkileşim açın, etkileşim açın. Hoşuma gidiyor. <laughs> Bunun dışında gelin abi, ee, geçen pazar günü şöyle bir challenge yaptık yayındayken. Bağırırsam dedim, korkup bağırırsam bir tane Phasmophobia hediye edeceğim dedim ve pazar günü üç arkadaşa Phasmophobia hediye ettim. Hepsi yani e, hediye etmekte hiçbir sıkıntı yok. Ettikten sonraki mutluluk inanılmaz iyi benim için ve o arkadaşlar korsan oyun oynuyorlardı. E, onlara orijinal oyun vermiş olduk. O yönden de çok iyi oldu.
Ee, bugün de bir çekiliş yapayım diyordum. Yine böyle challenge'lı challenge'lı ama videoda bunu söyleyip videoda duyurduğum için ve video ben yayındayken yayınlanacak olduğu için kuvvetli muhtemel. Çünkü şu an saat kaç? yediye geliyor. Ben dokuzda yayına giriyorum. Anca işte editle, renderla falan. E, yarına kalacak bu iş. Böylece her gören de yarın yayına saat dokuzda Twitch T V'de gelsin. Bir aksilik olmazsa ben yayını açabilirsem, sizin hayatınızda da bir şey olmazsa inşallah da olmaz. Neyse abi, e, fazla uzatmayalım lafı. Çok teşekkürler tekrardan. Aa, çok çok yavşadım size değil mi? Çok ama samimiyim. <laughs> Yavşaması samimiyim. Ee, hızlıca beş tane tipimize geçelim. beş tane ipucunu vereyim ben size. Sonra bir gün sonra, iki gün sonra da diğer, e, videoları yayınlamaya başlayalım. Böyle pro tipler, yani profesyonel, e, seviyede, zorluk seviyesinde bu oyunu oynarken neler yapmanız, nelere dikkat etmeniz ve neyi nasıl kullanmanız gerektiğini anlatan şeyler yapacağım. Bu arada, e, oyunla ilgili bilgilerin yüzde doksan beşine falan sahibim şu an. Yazılı olarak da sahibim. Yani araştırma da yaptım. Kendi deneyimlerim de var. Ama hepsini benim bir videoya dökmem böyle saatlerce sürecek bir şey olacağı için öyle yapmak istemiyorum. Siz aslında merak ettiklerinizi bana iletirseniz ben onların cevaplarını içeren bir video yayınlarım. Böylece hem, e, çoğunluğun ulaşmak istediği bilgiyi tespit ederiz ve ben böylece size daha kolay ulaştırırım. Lafı çok uzattım. Bakıyorum kaç dakika, dört buçuk dakikadır konuşuyormuşum. Hemen dünkü yayında oyunu oynarken nelere dikkat ettik, nelere değindik, onları izleyeceğimiz kliplere gelelim. Kendinize iyi bakın. Yeni başlayan arkadaşların yaptığı en büyük hatalardan biri Ghost'un içeri girip adını söylemek ve kızdırmak. Ee, eğlenceli geliyor başta size ama sürekli ölmenizin sebebi aslında hayaleti kızdırıyor olmanız. Yani içeri girip böyle sürekli adını Steven Martin, Steven Martin diye gezersen Ghost'u kır-, kızdırıyorsun ve sürekli atak modda kalmasını, hunt modda kalmasını sağlıyorsun. Dikkat ettiyseniz diğer oyunlarda, ya bir önceki oyunda sadece kızdırmak için tabak falan aldık mutfaktan. Onun dışında kızdırmazsan çok fazla atak moda geçmiyor ve Ghost'u tespit etmek için iyi yollardan biri. Ne zaman Ghost'un adını kullanmalısın? Ghost sana hiçbir, e, ipucu vermiyorsa, freezing temp, E M F falan gibi ipucu vermiyorsa artık o zaman, e, şey yapabilirsin. Adını söyleyip kızdırıp ortaya çıkmasını sağlayabilirsin. Bu bir tip. Bir tip daha, e, ekranları iyi kullanmak lazım. Sanity'ni kontrol edeceksin, sound sensörleri, motion sensörleri, ondan sonra total activity kontrol edeceksin. Neden bu haritaya bakıyoruz? Burası evin bir haritası. Her katının şeyi var. Burası giriş katı mesela. Arkadaşlarımızı görebiliyoruz burada. Ee, çatı katını görüyorsun. İşte ikinci katı görüyorsun. Neden önemli burası? Ghostlar genel olarak şalterleri kapatıyor. Evin tüm elektriğini kesiyor. Eve girmeden önce o şalterin nerede olduğunu bilmenin büyük bir faydası var. Burada baktığımız zaman çatı katında merdivenden şöyle çıktıktan sonra karşımızda şalter olduğunu görüyoruz ki artık şalter attığında, elektrikleri kestiğinde çatı katına hızlıca gitmemiz gerektiğini biliyoruz. Bu da bir başka tipti.
Cevap veriyormuş bu arada ya.
Evet evet ben tek konuştum.
Gidiyorum ben.
Bak mesela buraya hareket sensörü yerleştirdik iki tarafa ve sürekli şu yeşil yanıyor. Bu hareket sensörünün yeşil yanmasının sebebi Ghost'un önünde olması. Yani tam şu kapının orada. Yine çalıştı. Yine orada. Şu an tam olarak orada. Şöyle yapalım abi. Ee, Oraya bir kere şey götüreyim ben. Fener saklanalım abi, hemen şuradaki şeye doğru gidelim. Banyoya doğru. E M F dört mü hala?
Hala dört.
Gelin abi benimle. Mümkünse fenerleri kapatalım. Şimdi arkadaşlar atak ataklarda ne yapmanız gerekiyor onu söyleyeyim hızlıca size. Ee, evin dışına kaçmaya çalışmayın asla. Pro tip, ölmek istemiyorsanız, itemlarınızı kaybetmek istemiyorsanız evin dışına kaçmaya çalışmayacaksınız. Girişe, panik yapıp girişe doğru kaçarsanız Ghost her türlü o giriş kapısını kilitliyor ve sen açıkta kalıyorsun böyle. Poponu tabiri caizse, o E M F de verdi. Poponu Ghost'a dönüyorsun, yüzünü kapıya dönüyorsun, Ghost da arkandan geliyor. O yüzden ne yapacaksın abi? Her zaman evin hangi bölgesinde geziyorsan gez, kendini bir oda, kendine bir oda ya da dolap bulacaksın. Gözüne kestireceksin. Bir kaçış rotan olacak ve o kaçış rotasına yakın olacaksın. Biz az önce nasıl? Atağa kalktı. Bekledik birazcık. Hemen aklıma benim burada bir, e, kiler oldu, dolap olduğu geldi, banyo oldu geldi ve buraya girdik ve ataktan çok temiz kurtulduk. Oo tamam, yerini gördüm. Bak bak, hareket sensörü çalıştı. Burayı da klip alabilir miyiz? Hareket sensörü nasıl çalıştığını anlamak adına. Biz duvara bir tane hareket sensörü koymuştuk.
Upstairs'te ses vardı.
Ee, o ışık yandı söndü. Mavi ışık az önce gördünüz.
Upstairs'teki ses gitti.
Yani, e, hayaletimiz onun önünden geçti. Hareket sensörü de onu yakaladı. Yani şuradan yürüdüğünü biliyorum artık. Mutfakta ben yakıyorum Smudge Stick'imi. Görev tamamlandı mı? Bakabilir miyiz?
Hemen bakıyorum. Tamamlandı.
Evet, geldik videomuzun sonuna. Şimdi, e, bu ya anlatmış olduğum ipuçları size çok uçuk kaçık geliyor olabilir. Ya buna ne gerek var falan diyor olabilirsiniz ama bana inanın, e, bunlar aslında daha böyle tecrübeyle sabit kullanılmış şeyler ve o yüzden oyun içinden videolarla be-, beslemeye çalıştım. Size şeyi anlatmayacağım. E, E M F okuyucu nasıl kullanılır falan gibi bir, e, bilgi vermeyeceğim aslında. Daha çok böyle deneyime ve tecrübeye dayalı, e, ipuçları olacak bu video serisinde. Unutmayın, bunun ikinci, üçüncü, dördüncü videoları da gelecek ve her videoda hap şeklinde beş tane ipucu olacak. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Lütfen öğrenmek istediğiniz şeyleri de sorun ki ben onları toparlayıp size bir içerik hazırlayabileyim. Hatta şunu sorun bana: E M F okuyucu ne işe yarar? Ya da mum bir işe yarıyor mu? Onların hepsinin yanıtları var. Hepsinin yanıtlarını verebilirim. Ama ben mümkün olduğunca daha böyle, e, profesyonel anlamda işe yarayacak ve sadece deneyimle keşfederek bulabileceğiniz şeylere yer vermeye çalıştım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, takip etmeyi, ya çok klasik bu ama yani unutmayın ya. Görüşmek üzere.